Bükreş'ten herkese yeniden iyi akşamlar. Bugün dokuz Haziran iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Herkese iyi bir hafta ve iyi bir akşam dileyerek programımıza yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz dedik çünkü saat on dokuzda başladığımız program maalesef e, şeye gitmemiş. Sadece yedi dakikalık bir kısmı e, gitmiş. Onun da sanıyorum üç dakikalık kısmı da e, boş. Dolayısıyla bu programı yeniden e, yapmaya karar verdik. Ha, bugün Bükreş'te çok aşırı bir yağmur yağdı. Hatta benim balkonun lugarları tıkandı. E, işte elimi elimi yaraladım falan, e, onunla uğraştık. Telefonlar sürekli alarm verdi. E, selseli e, götürdü biraz evvel e, gelen e, görüntülere falan da e, bakılırsa. Ya yağmurdan kaynaklandı, e, ya bir türlü anlamadık veya e, işte bazen e, paranoyak olmaya da gerek yok ama ya da bir e, şeye uğradık. E, suikaste uğradık, hacklenmeye uğradık. Neyse, her neyse biz e, uzatmadan konumuza başlayalım. Ya bugün e, iki izleyicimizden e, gelen e, yorumu değerlendirmeye e, çalışacağım. Oradaki sordukları sorulara cevap vermeye çalışacağım. Ve bu iki izleyicinin yorumunu da e, kendilerini iyi niyetli kabul ederek e, öyle şey yapacağım. Ben pek iyi niyetli olduklarına da inanmıyorum ama e, ön yargılı olmaya da gerek yok. İyi niyetli olduklarını varsayarak e, şeye başlayalım. Şimdi birincisi yirmi yedi Mayıs e, iki bin yirmi beş tarihli yayınımızda, canlı yayınımızda, e, daha sonra o videoyu da yüklendi. E, tabii yirmi yedi Mayıs darbesinin yıl dönümü olduğu için o gün e, Cemal Madanoğlu yirmi yedi Mayıs'ın o otuz yedi ilk generalinin içerisinde ve sürekli yirmi yedi Mayıs'ın lideri olduğu e, ileri sürülen Cemal Madanoğlu'ndan bahsetmiştik. Onun dönemin Cumhurbaşkanı Cevdet, e, Celal Bayar'dan intikam alma e, ihtimali olabileceğini dile getirmiştik. O gerekçeyle darbe e, yapabildiklerinin düşünülmesini istemiştik. Sebebi neydi? Sebebi şuydu, o yayını e, özetlersek, bu Cemal Madanoğlu'nun babası e, Eşme Kaymakamı, Uşak'ın Eşme Kaymakamı, İstiklal Harbi sırasında, bizim Kurtuluş Savaşımız sırasında Yunanistan, Yunanlarla işbirliği yapmış. E, Hatta yani Osmanlı yönetimince e, veznedarlık yaparken yolsuzluk yaptığı gerekçesiyle e, görevden uzaklaştırılmış. E, şeye Yunanlara e, hizmet etmiş. Yunanlar Eşme'ye girdiğinde onların bayraktarlığını yaptığı iddiaları var. Ve Yunanlar da bunu mükafat olarak kaymakam e, yapmışlar. Yani, e, şeyi, e, özü bu. Aynı dönemde, aynı günlerde Celal Bayar da işte yeni evli, iki çocuğu olan, e, işte genç bir karısı olan e, birisi memleketin vaziyeti coğrafyasına bakarak karısına diyor ki ben diyor dağa çıkacağım, Yunanlılarla e, mücadele edeceğim. E, Dağda dönerim dönmem, e, işte hayatta kalırım kalmam. E, Sen diyor genç ve güzelsin, istersen benden boşanıp evlenebilirsin falan diyor. Karısı da buna diyor ki sen biz ailemizin reisisin, öyle münasip gördüysen bize de sana beklemekten, seni beklemekten başka bir şey düşmez diyor. Ve tabii e, şeyle e, işte Galip Hoca e, şeyle mahlasıyla e, dağlarda Yunanlara karşı mücadele etmiş Celal Bayar. Bu Cemal Madanoğlu'nun babası ne yapmış? İhanet etmiş. İhanet ettiği gerekçesiyle İstiklal Harbi'nden sonra yüz elli kişilik bir listeyle o yüz elli kişilik listesinin, listenin yüz yirmi birinci sırasında yer alarak yurt dışına sürgüne gönderilmişler. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında da Türk vatandaşlığından da çıkartılmışlar. Yani bu babanın oğlu Celal şey Cemal Madanoğlu ve o tarihlerde kendisi on beş yaşında, yani babasının ne yaptığını gayet iyi bilecek bir yaşta ve Kuleli Askeri Lisesi'nde de öğrenciymiş o zaman. Hatta bu şeyin sorularına cevap vermeden önce de şunu söyleyeyim bu izleyicimizin. bin dokuz yüz elli yedi yılında Askeri Şura'ya da terfiler gündeme gelince o zaman demişler ki ya bu vatan haininin oğlu, biz bunu niye general yapıyoruz, yapmayalım denmiş. Adnan Menderes de demiş ki babasının e, cezasını oğluna kesmeyelim, buna hakkımız yok demiş ve general yazmış. Yani Menderes'ten de e, Menderes'e de böyle iyilik etmiş, e, şey nankörlük etmiş. Yani Romanya'nın devrik diktatörü Nicolae Ceaușescu hapishanede yatarken e, bel soğukluğu hastalığına yakalanıyor ve bir doktor bunu tedavi ediyor. O doktora kendisi diktatör, diktatör olduktan sonra yapabildiği en büyük iyilik ne olmuş? Tuna kanallarında çalıştırmak olmuş. O Tuna Tuna'da, kana, Tuna'da kanal açımında çalıştırmak olmuş. O kanal açımında da binlerce insan e, ölmüş vesaire. Şimdi e, şey bu. Cemal Madanoğlu bu e, İzleyicimize gelelim. O ne diyor? Yorumuna ne yapmış? Yorum yapmış. Necdet Şahin isimli e, izleyici. Gerçek adımı, takma adımı bilmiyorum. Beyefendi siz kötü niyetli bir insansınız diyor bana. Siz de, sizi de Demokrat Parti yöneticilerini de Alparslan Türkeş'i de sevmem. Çünkü kumpaslar yığınının bir parçasısınız. yirmi yedi Mayısçıların önemli bir bölümü iyi niyetli insanlar ama siyasi yetersizlikleri vardır. Darbeyi onaylamıyorum. Keşke sadece güvenliğin sağlanması ve seçimlerin hilesiz yapılışına yardımcı olsalardı. Demokrat Parti'nin yüzlerce suçu vardır. Kore Savaşı'nda asker gönderdi. dokuz yüz civarında askerin ölümüne yol açtı. NATO'ya girerek ülke, ülkeyi A B D'nin denetimine soktu. Kırşehir halkına kızdıkları için Kırşehir'i ilçe yaptılar. Ee, İnönü'nün meclise girmesini engellediler. Ee, Madanoğlu'nun kendisini askeriye suçlu görmemiş ve asker olarak yetiştirmiştir. Bu ailenin Uşak'taki yakınlarını tanırım. Cumhuriyetçi insanlardır. Sizi yalan, e, kumpasçı tavrınızdan dolayı kınıyorum. Yaşınızdan başınızdan utanın demiş. Bu kusura bakmasın ama bu izleyicimiz ya zır cahil ya da ahlaksız bir terör. Kendisi, kendisini o zaman aynaya baksın, e, kendisi utansın. Biraz önce söyledim. Bir düzüne, bir düzüne yayın var. Cemal Madanoğlu'nun babasının e, vatana ihanetten yurt dışına sürüldüğüne dair. Çok fazla e, uzatmıyorum. Şimdi tekraren de daha önce de izlemiş e, olabilir arkadaşlarımız. Sıkmak da istemiyorum. Yani söyledikleri doğru değil. Bu kendileri e, şeyin e, peşinde e, koşuyorlar. İşte vatan haininin oğlu. Ha, sadece o mu? Yok değil. Hani Celal Bayar da, baba Celal Bayar'ın da e, ben bunun yorumundan sonra e, gördüm. E, anılarında bu Eşme Kaymakamı Madanoğlu e, Mustafa Bey'in bu bundan e, bahsetmiş. Yani Cemal Madanoğlu'nun babasından e, bahsetmiş. Dolayısıyla yani Yunan bayraktarlığı yapmış e, bir kişinin oğlu, e, onunla mücadele eden e, Celal Bayar, arkasından e, işte e, onlar da e, bu darbeyi onlardan bir Celal Bayar'a karşı bir intikam aracı olarak mı yaptı sorusunu sadece ben sormadım. Sonra baktığımda da gördüm ki aklı başında pek çok insan bu soruyu sormuş. Bu izleyicimiz bir dizine de Google'a Cemal Madanoğlu'nun babası diye yazdığı zaman bir sürü kaynak görecek. Oraları okusun, incelesin. Dolayısıyla e, bize haksızlık etmeye de şeyi yok, hakkı yok. Biz tolerans e, verdik diye.
Diğerine gelince diğeri e, ismini dahi yazmamış. Takma da olsa bir isim bile kullanmamış. B on bir ya da B L L D yetmiş bir e, rumuzlu bir izleyici. O da aynen şöyle diyor. Haset, kıskançlık, kin ve nefret saçıyor diliniz diyor bana. Düşmanlık yaptığınız zatı ne kadar tanımayı denediniz? Hangi kitabını veya cümlesini beğenmediniz mesela? Eleştiriniz Sayın Gülen'in hangi eserine yönelik mesela? Eser sanki kendisi eser yazdı. Keşke net ve daha açık olsanız da bizler de niye bu insanlara terörist dediğinizi öğrenmiş olsak. Ben demiyorum. Türk mahkemeleri terörist diyor. Fethullahçı terör örgütü diyor. Ya da bu körü körüne bir haset veya cibillik bir düşmanlık mı? Kimin tavuğuna kış demiş bu insanlar? Kimin tavuğuna kış demişler? Kırklar elinde elleri ve ayakları bağlanarak Karadeniz'e atılan gazeteci Haydar Meriç ne demeli? Kim yaptı onu? Kim yargılandı? O şeyde FETÖ'cü, Fethullahçı polisler. Devletin iki yüz elli tane on beş Temmuz'un şehidi var. Efendim işte o kontrollü darbeydi, ötekiydi, berikiydi falan filan. Ha şimdi birbirlerine düştüler. Kendi adamlarınızı dinleyin yani. Ahmet Dönmez'i dinleyin. Soru çaldılar. Fethullah Gülen'in yeğeni Usame'yi dinleyin. Yani bir şeye gerek yok. Bizim bir şey dememize gerek yok. Sağduyu sahibi, pişman olan, kafası kayaya çarpınca aklı başına gelen o cenahtaki insanlar da değişik itiraflarda bulunuyorlar yani. Bizim bir şey söylememize e, gerek yok. Kimin tavuğuna kış demişler. Hulusi Okkur'a ne oldu? Ergenekon'un para kasası diye adamı cezaevinde öldürtmüş. Öldüğünde karısı <coughs> cenazesini gömecek para bulamadı. Şimdi kalkmış hukuk taslıyor. E siz açtınız o çığırı. Boynuz da kulağa geçiyor. Kusura bakmayın böyle. Dinsizin hakkında imansız geliyor. Söylenecek bir söz yok. Devam edelim bu adamın eleştirilerine. Ya troll mü, normal bir izleyici mi onu da bilmiyorum da. Körü körüne bir has, haset, cibillik, bir düşmanlık mı diyor şeyi. Şimdi Fethullah Gülen'in kitapları okuma okumama meselesine gelince ben size şunu söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan ikinin Mayıs'ında Amsterdam'da yeni gazete çıkartmaya başladım. Ee, orada uzatmayayım, bu Yehova şahitleriyle ilgili bir kitap yazdık. Ee, haber yaptım. Ee, bir milyon dört yüz bin adet İsviçre'de Türkçe dergi basmışlar. yetmiş beş seksen sayfa kuşe kağıda. O zaman bizim dışarıdaki vatandaşlarımızın sayısı üç milyonu bulunuyor. Biz de belki Diyanet'in şunun bunun dikkatini çeker de tedbir alırlar diye haber yaptık. E, haber e, Basılıp gazete dağıtıldıktan sonra bir gün bir adam geldi. Ben William Hamdi Yılmaz'la görüşeceğim dedi. Açtı kapıyı, geldi. Bir çatı katında kalıyorum bir lokantanın. Kapağı bile yok, şey kapısı bile yok. O tavanı böyle kapak var, kaldırıp içeri alıyoruz. Geldi adam, buyurun dedim. Bizimle ilgili bir haber yapmışsınız, evet. Burada dedi doğru olmayan ifadeler var. Ne var? O sokakta gördüğünüz kadınlara parayla dolaşıyor demişsiniz. Onlar parayla dolaşmıyor, gönüllüler dedi. Ve William'la şeyimiz, sohbetimiz böyle başladı. Ben diyeyim üç buçuk saat, siz deyin dört saat bu adamla konuştum. Bu adam Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerinde e, yetimhane açtıklarını anlattı. Yani bu Yehova e, şahidi gruplarının. Bunlar da Fethullah Gülen tayfası da orada okul açıyor. Ve orada nasıl işbirliği yaptıklarını anlattı bana. Yani Fethullah Gülen'le tayfasıyla bu William'ın ekibi, Yehova şahitlerinin nasıl işbirliği yaptıklarını anlattı uzun uzun. Yani üç buçuk dört saate yakın bunları dinledim ben. Sonra aynı günlerde oraya giden öğretmen bir arkadaş dedi ki abi orada işte şey var, vardım Türk okulu var dediler. Gittim aradım buldum diyor. Vardım herkese bir telaş koşuşturmaca, büyükelçimiz gelecek diye hazırlık yapıyorlar. Ben de esasdan büyükelçimiz gelecek diye işte masa taşıyorlarsa ucundan tuttum sandalye getirdim filan diyor. Yani e, anlaşılan e, konferans salonu filan hazırlıyorlar. Abi diyor gele gele geldi A B D Büyükelçisi. A B D Büyükelçisi'ne büyükelçimiz gelecek diyorlar. Bu da William'ın anlattıklarıyla örtüşünce ondan sonra bunlar ben anladım ki küresel bir şey, taşeron. Bir taşeronluk işi üstlenmişler. Öyle gidiyor. Öyle de e, oldu. Neyse bu izleyicimiz devam ediyor. İşte kimden çakı bulundu bilmem ne diyor, onu söyledik. Yani e, şeye gerek yok e, şeyi. E, bu şimdiki Türkiye'deki olayları anlatıyor filan. E, o çığırı siz açtınız, ona hiç söyleyebilecek bir şey söylemeye hakları yok yani. Herkesin var, bunların yok. Çünkü hukukun ırzına bunlar geçti. Boynuzda kulağa geçer, geçiyor. Hiç olmazsa diyor, cemaat deseniz, yani FETÖ demeseniz de cemaat deseniz. Ya kardeşim Türk mahkemeleri demiş, FETÖ diyor. Fethullahçı terör örgütü. Ne cemaati yani? Bazı konularda objektif olamayız. Terör örgütünün neyine karşı objektif olunacak? Ha, bu yaptığım bütün programlarda, yazdığım bütün yazılarda şunu kullandım. Bunların tabanındaki saf, klasik bizim Anadolu insanı, yani okullarına öğrenci gönderdin, bankalarına para yatırdın, gazetelerine abone oldun diye ben hiç kimseyi kınamadım, eleştirmedim, suçlamadım. Çünkü kendileri devlet.
Kendilerini devlet gibi gördüler. Dolayısıyla e, vatandaşı suçlamanın, şey yapmanın bir e, anlamı e, yoktu. O saf insanları ben hiç e, bunların gerçekten hizmet ettiğini sanan saf insanları hiç suçlamadım, eleştirmedim. Benim derdim bunların finans kaynakları, iki yüzlü ağababaları, riyakarlıkları vesaire vesaire. E, şimdi e, şeye gelince bu izleyicimizin yazdığı şeye, iki bin sekizde yayınladığımız bir yazıda, yirmi altı Haziran iki bin sekiz tarihinde yayınladığımız bir yazıda, yazıda bu Fethullah Gülen'in o zaman yeşil kart almak için Amerikan mahkemesine başvurusu, ha, Amerika reddetmiş buna yeşil kart vermeyi. O da mahkemeye dava açmış. Dava dosyasında yer alan şeyleri, iddiaları ben size söyleyeyim. Amerika'da sistem şu, işte on tane kriter var. Yani yeşil kart, green card dedikleri, onu alabilmek için ya dünya çapında bir eğitimci olacaksınız, ya dünya çapında geçerli bir ödül almış olacaksınız, ya işte dünya çapında kabul edilmiş bir eseriniz bulacak falan, böyle kriterler var. Bunlara o zamanki Romanya'da UNESCO'nun Romanya temsilcisi bunlara ödül vermiş. Fethullah Gülen'e ödül verdi. iki bin altıda verdi bunu. İki yıl bu sorunun cevabını aradım yani. Fethullah Gülen Romanya'da yaşamıyor, etmiyor. Yani e, UNESCO'nun e, Romanya temsilciliği ne diye e, Fethullah Gülen'e e, ödül verdi diye. Ne zaman öğreniyoruz bunu? E, bu yönetmenimiz o yargıçın fotoğrafını şeye getirebilir. Ama e, Amerikan mahkemesinde ha, bu yargıç e, Stewart Dalzell Fethullah Gülen'in dosyasını derdest ettiğinde, yani açtığında orada e, Romanya'daki aldığı ödül orada çıkıyor. Ve hakim bunu kabul etmiyor. Bu hakim de Pensilvanya Doğu Bölgesi Mahkemesi yargıcı Stewart Dalzell. Ee, ne diyor? Onu haber aktarırken de teferruatlı şey yapacağız, vereceğiz, ver, verelim. Evet. Hoca Efendi yol hazırlığına başlayabilir denen yazıda e, aktardığımız e, şeyler bu. O e, eğitimci olmadığı söyleniyor, e, akademisyen olmadığı söyleniyor ve onunla ilgili haber de şu. Bunu eksiksiz işte ise aktarmış olalım. UNESCO Romanya temsilciliğinin Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye verdiği ödülü Amerikan Mahkemesi tanımadı. Bu da, bu da yirmi altı Haziran iki bin sekiz. Güçlerinin zirvede olduğu bir dönem. Ergenekon, Balyoz, şu bu uydurma davalar açtıkları, Zekeriya Sertel'in ho, şey gibi e, Havalarda dolaştığı günler. Bu şeyi de anlattık. A B D'de oturma, seyahat etme ve çalışma izni sağlayan Green Card için yaptığı başvuru A B D Vatandaşlık ve Göçmenlik Servisi tarafından reddedilen Fethullah Gülen kararın düzeltilmesi için açtığı davayı kaybetti. Hoca Efendi'nin bir ay içinde A B D'yi terk etmesi gerekiyor. Mahkeme Gülen'in olağanüstü yetenekli eğitim... Abi şunu da parantez açarak söyleyeyim. O zaman Fethullah Gülen'in ümüğüne söküldüğünü, yaptığı ihanetin daha da büyütülmesinin istendiğine inanıyorum ben. Yani bu şeye, bu tarih Amerika'dan e, sınır dışı edilmesinin gündeme geldiği tarih Türkiye'de e, bu Ergenekon, Balyoz e, bilmem ne davalarının da e, başladığı tarihe denk geliyor. Mahkeme Gülen'in olağanüstü yetenekli eğitimci statüsünde yeşil kart alabilmesi için öne sürdüğü argümanları yetersiz buldu. Göçmen bürosunun e, bürosunu haklı bulan Pensilvanya Doğu Bölgesi Mahkemesi yargıcı Stewart Dalzell karar sonrası Gülen'in bir ay içinde A B D'yi terk etmesi gerektiğini söyledi. Ancak yasalarda açıkça, açıkça belirtilmediği için bu süre kesin değil. Kaçak olarak ülkede kalabileceği bu sürenin de altı ay kadar uzatabileceği, uzatılabileceği belirtiliyor. Göçmen Bürosu'nun yanı sıra Yurtiçi Güvenlik Bakanı Michael Chertoff ve F B I Direktörü Robert S. Mueller'in de şikayetçi olduğu davada Fethullah Gülen'i Klasko, Ruland, Stokes, Seltzer avukatlık şirketi savundu. Göçmenlik Bürosu ise eyalet savcısı Patrick L. Meehan ve yardımcısı Mary Katerina Frey tarafından savunuldu. Avukatları dava dilekçesinde Gülen'in Türkiye'nin en önemli dini lideri, dini hoşgörü savunucusu, dünyanın sayılı eğitimlerinden birini olduğunu iddia etti. Gülen için bin dokuz yüz doksan ikide Pensilvanya'da Golden Generation Worship and Retreat Center Incorporated tarafından özel göçmen din görevlisi statüsünde vize başvurusu yapıldığı ifade edildi. Mektuplar iki bin sayfadan oluşan dosyada, dava dosyası da iki bin sayfa, dikkatinizi çeker. A B D'deki Rumi Forum'un başkanı Ali Yurtsever'in yardımıyla Türkiye'de ve A B D'de Gülen'e yakın önemli isimlerin referans mektuplarına yer verildi. Yurtsever mahkeme kararının ardından on yedi Haziran iki bin sekizde mahkemeye gönderdiği mektupta geçen Kasım ayında Washington Georgetown Üniversitesi'nde Gülen Hareketi için bir konferans tertipledikleri, Gülen ile yakın temasta olduğuna dair fazla bilgi için kendisiyle temasa geçilebileceğini belirtti. Papa ile görüştüğü faslı var, onu geç. Ee, Ayrıca kendi kurduğu hareket hakkında dünyanın sayılı üniversitelerinde konferanslar verildiği, Gülen Hareketi'nin A B D başta olmak üzere dünyada yüzlerce okul açtığı bildirildi. Burada ne diyorlar iki yüzlü? Ee, teşekkür ederim Recep Bey, sağ olun. Teşekkür ederiz efendim. İyi akşamlar. Ee, ne diyor? Fethullah Gülen bizim ortağımız değil, çevremiz değil. Yani bu dini argümanı kullanan bu iki yüzlüler orada mahkemede ne savunuyorlar? Dünya genelinde yüzlerce okul açtığı bildiriliyor. Buradaki sahtekarlar ne diyor? Fethullah Gülen bizim ortağımız, çevremiz değil. Gülen'in kırk kitap ve yaklaşık yüz makale yazdığı, Gülen Hareketi'nin de kurucusu olduğu belirtiliyor. Gülen Hareketi diye resmi bir hareket mi var? Savcılık kayıtlarında ise Gülen'in finansal kaynakları üzerinde iddialara yer verildi. Burada Gülen Hareketi'nin projelerinin arkasında Suudi Arabistan, İran, Türk hükümeti ve hatta C I A'nın da bulunduğu iddia edildi. Ankara'da yıllık gelirinin yüzde on ve yüzde yetmiş arasında payını Gülen Hareketi'ne bağışladığını itiraf eden iş adamlarının olduğu, bu rakamların kişi başına yılda yirmi bin ila üç yüz bin dolar arasında değiştiği ileri sürüldü. İstanbul'da yaşayan bir iş adamının dört beş milyon doları her yıl Gülen Hareketi'ne bağışladığı, Gülen okullarında mezun olan gençlerin de her yıl iki bin ile beş bin dolar arasında bağış yaptıkları belirtildi. Ekrem Dumanlı'nın röportaj adı altında bir iş adamında beş milyon dolar aldığı dedikodusunu o zaman duymaya kalmadı. Savcı Gülen için şöyle dedi. Dini ve siyasi bir figür akademisyenlere para ödeyerek kendisi ve hareketi için yazı yazdırıp akademik prestij elde etmek istiyor. Gülen'in yazdığı kitaplara da atıfta bulunan savcı, Gülen'in yazdığı kitapların hiçbiri eğitimle ya da eğitim modelleriyle ilgili değil. Tamamı dini çalışmalar. Ayrıca geleneksel laik eğitim ile inançlara karşı hoşgörünün harmanlamasıyla bir eğitim modeli yaratıldığı şeklinde ifadede inandırıcı değil diyor. Referansları yeterli olmadı. Fethullah Gülen'in yeşil kart başvurusu için mahkemeye sunulan destek mektupları arasında ilk sırada C I A'dan analiz ve prodüksiyon prodüktörü olarak emekli olan George Fidas'ın yazdığı mektup yer alıyor. Referansı şey, kılavuzu karga. C I A'nın Balkanlar uzmanı Fidas, Washington Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde ders veriyor. Yunan asıllı olan Fidas, Yunan muhabbetlerinin de nereden geldiğini anlayabilirsiniz. Ayrıca Joint Military Intelligence Council'ünde görevli. Referans mektubu yazanlardan eski C I A ajanı Graham Fuller de Rand Corporation'da danışman. Mektup yazanlar arasında eski Başbakan Yıldırım Akbulut, <coughs> <coughs> Kahramanmaraş Milletvekili Meclis Milli Eğitim Komisyonu Başkanı, eski Milli Eğitim Bakanı Mehmet Sağlam, A B D'nin eski Ankara Büyükelçisi e, Morton Abramowitz de var. A B D'nin çeşitli üniversitelerinden teoloji profesörlerinin yanı sıra evangelist ve Katolik papazlarla TÜGİAD Yönetim Kurulu Başkanı Murat Saraylı da Gülen için mektup yazmışlar. Yargıç Stewart Dalzell'in baktığı davada mahkemeye sunulan belgelerin inandırıcı olmadığı, bunlar aracılığıyla Fethullah Gülen'in olağanüstü yetenekli kategorisinde yeşil kart almasının mümkün olmadığı belirtiliyor. Olağanüstü yetenekli kategorisinde yeşil kart alabilmesi için ulusal ve uluslararası arenada e, mesleğinde en üst seviyede yükselmiş olması gerekirdi deniliyor. Şimdi şöyle, bu olmuş bitmiş ölmüş adamın bunları niye anlatıyorsunuz diye sorabilirsiniz. Ama şunu bilmemiz lazım. Yani Fethullah Gülen'in ümüğüne çöküldüğü an, Türkiye ile ilgili taşeronluğun ihale edildiği an, bütün şeyler bu Ergenekon, Balyoz, öteki, beriki, parlamentonun bombalanması, Türk uçaklarının Yunanistan'a kaçırılması, e, Haydar Meriç'in elinin ayağını bağlayarak e, Karadeniz'e atılması filan, yani e, şeyin depara kalkmak için hazır oldukları e, an. Ve onlar o baskıyla, o şeyle Gülen aldığı taşeronluk işini bir an evvel bitirmek istiyordu. Bu, bu tehditle, bu şeyle. Yargıç Delza'nın yayınladığı dört Haziran tarihli mahkeme kararında Gülen'in akademisyenlikten çok uzak olduğu, akademisyenlere para ödeyerek ve kendi sponsorluğunda konferanslar organize ederek hakkında yazılar yazıldığı belirtilerek kendi çalışmalarını finanse etmek davacıyı akademisyen yapmaz dedi. Kararda Gülen'in Türkiye'de siyasi etkinliği bulunan dini bir hareketin lideri olduğu, mektuplarından hiçbirinde Gülen'in eğitimi, eğitimi, nerede ders verdiği, hatta nerede eğitim gördüğü hakkında hiçbir bilgi olm- olmadığı, ayrıca ders verme belgesine e, sahip olmadığına dair, diploma olduğuna dair, olmadığına dair görüş belirtildi. Herhangi bir diploma sunulmadığı ifade edildi. Kararda ayrıca savcı yardımcısı Reya'nın edindiği bilgiye göre Gülen'in bin dokuz yüz elli dokuz yılında imamlık lisansı aldığı, bin dokuz yüz seksen birde ise bu görevden emekli ayrıldığı vurgulanıyor. Gülen'in olağanüstü yetenekli kişi olarak yeşil kart alabilmesi için istenen on kriterden birisi de uluslararası arenada tanınan bir ödül alması şartıydı. Gülen bu kritere UNESCO'nun Romanya Komisyonu'nun verdiği liyakat ödülünü yazdı. Ancak mahkeme bu ödülü tanımadığını belirtti. O ödülü de burada Murfatlar'daki babası papaz olan UNESCO'nun Romanya temsilcisinden aldı.
Şimdi bu izleyicimize tabii bütün e, bunları e, hatırlatmak için bu kadarı e, şeyi aktardık. Şimdi zaman geçiyor, unutuluyor, unutuyoruz. Yani kalkıp e, şey yapmanın bir anlamı yok. Tekrar yeniden bir e, e, Ahmet Dönmez'i dinlesin. Ahmet Dönmez Ekrem e, Dumanlı kavgalarını, e, tartışmalarını dinlesin. Fethullah Gülen'in yeğeni Usame'yi dinlesin. Bu bize yazan e, B L on bir mi L L mi neyse o, o izleyici. Ondan sonra kalsın bize laf söylemeye kalsın. Evet efendim, ikinci defa <laughs> bugün yayın yapmış olduk. Yani iki saattir konuşuyorum. Birincisi boşa gitti. Beş yıldır ilk defa öyle bir şey başımıza geldi. Umarız normal bir internet kazasıdır. Yarın akşam buluşmak üzere. Ben herkese yeniden iyi bir akşam ve iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.